Merhabalar, ben Burak Şenbak. Photography Indeed YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu eğitim videosunda fotoğrafları keskinleştirme ile ilgili tüm yöntemleri ve daha da önemlisi keskinleştirmenin ne olduğunu örneklerle size sunmak istedim. Muhtemelen Türkiye'de bugüne kadar hazırlanmış en detaylı keskinleştirme eğitim videosunu izliyor olacaksınız. Sizler için hazırlamış olduğum videoları kaçırmamak ve yeni videolardan haberdar olmak için Photography Indeed kanalıma abone olmanızı ve aboneliğin yanındaki küçük çan işaretini tıklamanızı öneriyorum. Böylece bütün yeni videolardan haberiniz olacak. Arkadaşlar, sizinle paylaşacağım dördüncü keskinleştirme yöntemi Lab Color. Türkçesi de herhalde lab rengi, laboratuvar rengi olabilir. Bu bir fırça değil, menüdeki yeri Image, İngilizce menü kullananlar için Image, Mode ve Lab Color yeri burası. Türkçe menü kullananlar için de görüntü, mod ve lab rengi diye çevrildiğini tahmin ediyorum. Hadi şimdi Photoshop'un içine geçelim. Bu yöntemin nasıl kullanıldığını görelim. Evet, Lab Color ile ilgili olarak iki tane fotoğraf getirdim size. Bu yöntemi kullanacağım sizlerle birlikte. Şimdi Lab Color herhangi bir keskinleştirme yönteminin sadece ve sadece detaylara uygulanmasını sağlayan bir yöntem. Renge müdahil olmuyor. Rengi değiştirmiyor. Bu yüzden bazı fotoğrafçıların tercih ettiği bir yöntem. Size ne demiştim? Kontrast artışı satürasyonu da değiştiriyor ya, doygunluğu da değiştiriyor ya. Lab Color'da bu işi yaparsanız size göstereceğim yöntemle eklenme olmuyor. Şimdi arkadaşlar, bu fotoğraf normalde image, görüntüye girip de moda geldiğimiz zaman mod Türkçesi de mod. Burada bu fotoğrafın özellikleri var. Bu fotoğraf RGB color modunda, RGB renk uzayında. İşte 8 bitlik bir JPEG fotoğraf. Peki. Yapmam gereken şey bu Lab Color keskinleştirme yöntemini kullanırken ilk olarak image, görüntü, mod deyip burada Lab Color seçmek. Bakın bu öncesi, bu da sonrası. Siz hiçbir fark görmüyorsunuz. Ben de görmüyorum. Normal. Katmanlar bölümüne girip bu sefer katmanlarla değil işimiz. Katmanların yan tarafında Channels, kanallar diye bir bölüm var. Buraya girdiğiniz zaman burada RGB modda bir fotoğraf işlerken şöyle göstereyim size. Geri döneyim.
Bakın hikayede geçmişte geriye döndüm ve buradaki kanalların, bu fotoğraf şu anda RGB modda. RGB'nin red'i, green'i, blue'su burada. Kırmızısı, yeşili, mavisi burada. Okey. Lab Color'a geldim ki biraz önce nereden yapmıştım onu? Image Mode, Lab Color'ı seçtim. Ve katmanlar değil de kanallara geldiğim zaman Lab Color'ın dağılımını burada görüyorum. Şimdi burada Lightness A, B diye 3 tane kanal var. Bu 3 kanalın toplamında en üstteki lab'ı, yani laboratuvarın lab'ını simgeliyor. Şimdi arkadaşlar A'da B'de burada görüyorsunuz. Bunlar renkleri içeriyor. Lightness denen şu satır, ikinci satır ise ne simgeliyor? Detayları. Ben şu görünürlüğü ikisinden de kapatıp sadece lightness'ın, yani detayların gözükmesini istiyorsam burada lightness'ı seçeceğim. 1. Mod'dan Lab Color'ı seçtim. 2. Channels'a geldim. Şuraya kanallara geldim. Sonra 3. Lab'in hepsi seçiliydi. A'sını B'sini kapatıp sadece Lightness'ın seçili olmasını istedim. Şimdi istediğim herhangi bir keskinleştirme yöntemini kullanmakta özgürüm. X'te gösterdiğim en kolay olduğu için Filter, filtre, sharpen, keskinleştir, unsharp mask, keskinliği azaltma maskesi. Tabii ki bizim yaptığımız abartılı rakamda kalmış. Öncesi sonrası bir bakayım. Fena değil gibi. Ekranda sizin görebilmeniz için yine normal seviyesinden daha fazla oranda keskinlik veriyorum. Okey dedim. Ben bu fotoğrafı şu anda siyah beyaz görüyorum. Bir de Lab Color modunda bu nasıl olacak? Neler yapmam lazım? Yapmanız gereken şu. Lab'e tıklamak. Hop. Hepsi değişti. Layers'a tıklamak. 2, 3. Image Mode RGB seçmek. Şimdi büyütüyorum. Bu başlangıç, bu son hali. Hiç fena değil. Tabii ki özellikle gökyüzünde bir parça noise, yani gürültü var. O da sizin görmeniz için benim rakamları bir parça abartmamla alakalı. Ama bu yöntem hiç fena değil. Sadece ve sadece detayları etkiledi. Renklerle alakalı herhangi bir satürasyon veya desatürasyon, ki olacak iş değil, desatürasyon asla olmaz kontrast artışında, yapmadık. Sadece detayları belirginleştirdik. Şimdi ikinci örneğimize geçiyorum. Yine büyütüyorum.
Fotoğrafın modu ne? Image, Mode, RGB. Gördünüz mü? Bu tikli. O zaman Layers'ın yanındaki Channels kısmına tıkladığım zaman burada RGB görmeyeceğim mi? Görüyorum. Tamam. Ne yapacaktım? Image, Mode, Lab Color. Seçtim. Sonra nereye geleceğim? Channels, kanallara. Sonra ne yapacağım? Şu iki tane gözü kapatacağım. Lightness'a tıklayacağım. Lightness şu anda seçili. Bakın diğerleri seçili değil. Çünkü burada da bir farklı bir ton var bu şeritte. Sonra ne yapacağım? Filter, Sharpen, Unsharp Mask örneğin. Biraz daha arttırayım. Yine daha rahat görün diye. Radius'u azaltayım. Yarıçapı. Miktarı arttırayım. Çünkü burada hassas detaylar var kızın özellikle kolunda. Öncesi, sonrası, öncesi, sonrası. Sizin ekranda iyi görüp görmeyeceğiniz de benim için tabii ki bir sıkıntı. O yüzden de çok deniyorum. Fena değil gibi sanki. Okey dedim. Herhangi bir yöntemle keskinlik verdim. Tamam. Bu durumda ne yapacağım şimdi? Tekrar Lab'a tıklayacağım. Hepsi seçilmiş olacak. Ardından artık Channels'ta işim yok. Layers'a geri geldim. Sonra da Image, görüntü, Mode, Mode. Ve buradan tekrar RGB modu seçtim. Tekrar History'den, geçmişten eski halini ve size yeni halini gösteriyorum. Renkler etkilenmedi. Sadece detaylar etkilendi. Bu Lab Color'la ilgili ikinci örneğimizdi. Beşinci farklı keskinleştirme yönteminde şimdi buluşuyor olacağız. Beşinci farklı keskinleştirme yöntemimiz blend if. Yani işte bir şeyse karış. Bu biraz saçma sapan gibi geldi Türkçe'de biliyorum ama bu katman mantığıyla alakalı bir şey. Eğer katman kullanıyorsanız zaten blend if kavramı size hiç yabancı değildir. Eğer katman kullanmıyorsanız, bilginiz yoksa da nasıl kullanacağınızı size anlatacağım. Şimdi nasıl ulaşılıyormuş? Hep size buradaki slaytlarda şuradan ulaşıyorsun diye adresini veriyorum. Katman üstündeki sağ tarafa çift tıklayarak, şu anda hiçbir şey ifade etmeyebilir ama birazdan size gösteriyor olacağım. Şimdi Photoshop'a geçiyoruz ve bu yöntemin nasıl kullanıldığını size aktaracağım. Evet arkadaşlar, Photoshop'tayız. İki tane örneğim var bu konuda da size getirdiğim. Bu fotoğraflardan ilki kabul ediyorum. Bir parça fazla satürasyon var. Daha birazcık daha mı büyütsem iyi mi? Yok, iyi gibi. Abartarak iş yapacağım çünkü. Şimdi Ctrl J ile katmanı kopyalıyorum. Command J. Gördüğünüz gibi buraya katman geldi. Ve şimdi herhangi bir yöntemle fotoğrafı keskinleştiriyorum. Filter, Sharpen, Unsharp Mask. En kolayı o. Öncesi, sonrası. OK dedim. Yine siz ekranda görün diye abartı bir şekilde yapıyorum. Şunları falan görüyorsunuz değil mi? Büyüttüm şimdi fotoğrafı. Şöyle yapayım. Bakın bu çizgilerde koyulaşma, açılma ve bu gökyüzünün bu eski haliydi. Bu da yeni hali. Parça pinçik yapısını görüyorsunuzdur. Saçma sapan bir şey oldu. Ama ben tekrar ediyorum, siz görün diye bu kadar abartıyorum. Şimdi keskinleştirdiğim katman bu. Görüyorsunuz layer 1. Bunu kaparsam yok oluyor. Açarsam bu etkiyle birlikte keskinleştirdiğim fotoğrafı görüyoruz. Ne demiştim bu katmanın, pardon, bu keskinleştirme yönteminin adına? Blend if. Yani şöyleyse karış. Photoshop'un katmanlar menüsünün içinde şurada normal diye gördüğünüz bir yer var ve aşağı doğru bir ok var. Tıkladığınız zaman, bu arada bu eğitim sanki katmanlar eğitimi gibi oldu. Bu katmanların birbirleriyle olan iletişimini farklı şekilde seçip sonucu görüntü olarak farklı hale getirebileceğiniz çeşitli araçlar var. Bu normalde ilk, yani herhangi bir katmanı çoğaltıp da iş yaptığınız zaman katmanların birbiriyle olan karışım modu normal. Adı bu. Normal şeklinde geliyor. Şimdi blend if keskinleştirme seçeneğini kullanırken biz alt tarafta keskinleştirilmemiş katman, üst tarafta keskinleştirilmiş katmanla iş yapıyoruz. Doğru mu? Doğru. Şimdi ben öyle bir şey yapmalıyım ki amacım bu. Üst taraftaki keskin katman belirli yerlerde gözüksün, belirli yerlerde gözükmesin. Ve bunu da maskeyle falan yapmak istemiyorum. Bu gibi durumlarda benim için çözüm blend if. Bu nasıl oluyor? Bakın iki tane yöntem var. Şu layer 1 üst taraftaki katmanın sağ tarafına doğru gelip mouse'un sol tuşunu iki kez çift tıklarsam, tık yaparsam yapıyorum.
Karşıma böyle bir iletişim kutusu geliyor. Ne diyor? Layer Style. Cancel diyeyim buna. İlk yöntem burada çift tıklamak. İkinci yöntem buradayken mouse'un sağ tuşuna basmak ve yukarıdaki Blending Options'a gelmek. Burada da aynı şey. Yani ya sağ klik Blending Options ya buradayken sağ tarafa çift tıklamak. İkisi de bizi aynı yere getiriyor. Şimdi burada alt kısımda ilginç iki tane slider var. Ve burada şöyle bir İngilizce Blend if Gray, yani sen alt taraftaki katmanla eğer gri ton varsa karış. Bu size biraz saçma gelebilir ama İngilizcesi de bu, yani yapabileceğim bir şey yok. Daha doğrusu Türkçesi bu. Üst tarafta this layer dediği şu bizim üst tarafta gördüğümüz keskinleştirilmiş katman. Underlying layer alt taraftaki katman dediği de bizim keskinleştirilmemiş katmanımız var. Burada biz öyle bir şey yapacağız ki bazı tonlardaki bu keskinliği ortadan kaldıracağız. Biz bu keskinliğin nerelerde olmamasını istiyoruz? Çok koyu yerlerde ve çok açık yerlerde. Peki nerede olmamasını istiyoruz? Alt taraftaki katmanda olmamasını istiyoruz. O zaman underlying layer bölümüne gelip şu sol tarafta bir üçgen var görüyorsunuz. Burası da koyu kısmı gösteriyor. Sağ taraftaki üçgende açık tonu gösteriyor. Mouse'la buna tıklayıp sağa doğru çektiğim zaman bakın ön izlemeyi bir açayım kapayım. Gördünüz mü? Direkt olarak koyu tonlarda keskinliğin getirdiği saçmalığı yok eden bir etkisi oldu. Tabii ben siz rahat görün diye bunu bu kadar çektim. Bakın aynı şey çok fazla çektim yine. Gökyüzüne bakın. Biraz önce gökyüzünün o parça pinçik yapısı, bu Türkçe olarak doğru mu bilmiyorum parça pinçik bu arada. Değilse özür dilerim. Yapısını yok ediyoruz. Şimdi bu üçgeni sağa doğru çekmek koyu yerlerdeki bu sıkıntıyı azaltıyor. Sağ taraftaki üçgeni de sola doğru çekmek açık yerlerdeki etkiyi yok ediyor. Üst katmanın alt katmanın önünde olmasını engelliyor. Bu iki tane küçük üçgeni sağa ve sola çekersek. Şimdi ben bir parça şunu sağa doğru çekeceğim. Bir parça da bunu sola doğru çekeceğim. Sonra öncesi sonrası. Ekranda görebiliyorsunuz sanırım.
Bu sağa ve sola doğru çektim ve şu anda birer üçgen halinde olan bu küçük simgeler aslında degrade bir geçişi bana sunan araçlara sahipler. Biraz karışık olabilir Türkçesi ama şöyle söyleyeyim size. Bu üçgenin ben iki parçaya ayrılıp da degrade geçişin sağa doğru devam etmesi, yani şuraya kadar kesin olsun, şuradan sonra hiç olmasın değil de şuraya kadar arkadaş etkilenmesin, buradan sonra da azalarak etkilensin gibi bir çözüm üreteceksem bu durumda bu üçgenin sağ tarafına mouse'la tıklayıp klavyemin Alt Option tuşuna basıp sağa doğru çekiyorum. Ben şu anda ne yapmış oldum biliyor musunuz? Çok çektim. Şu kısımdaki siyahlar, şu tonalitedeki siyahlar hiç etkilenmesin üst katmandan. Şu arada da degrade bir geçiş olsun istedim. Aynı şeyi burada yapmak için de üçgene tıklıyorum. Alt tuşuna basıyorum ve sola doğru geçişi yumuşatıyorum. Yani şurası yumuşak geçiş, şurası yumuşak geçiş, burası açık tonların hiç etkilenmediği, burası koyu tonların hiç etkilenmediği yerler. Neden etkilenmiyorlar? Üst katmanın getirdiği keskinlik pisliğinden etkilenmiyorlar. Ve burada degrade, burada degrade, şu ikisinin arasındaki orta tonlarda da üst katmandaki keskinliğin tamamının etkisini görüyorum. Preview'u açayım, kapayım. Gördüğünüz gibi hem gökyüzünü bir parça kurtardık hem de şu alt kısımdaki detayların bir kısmını. OK diyorum. Fotoğrafı tekrar eski haline yakın bir boyuta getiriyorum. Üst taraftaki katmanı kapattığım zaman görünürlüğünü eski halini gördük. Açtığım zaman oldukça keskinleştirmiş bir katman gördük. Şimdi ben biraz önce de hiç katman bilgisine sahip değilsem öğrendim ki bu katmanın buradaki opasitesini sıfıra alırsam görünürlülüğü yok oluyor. Belli bir yere getirirsem etkisini zayıflatabiliyorum. Yani işi tamamladıktan sonra da hala benim opasiteyle oynayıp gücü azaltma yeteneğim var. Ve veya oynamayın bununla. Mesela buraya bir beyaz maske ekleyeceğim. Bakın şu katmanlar Bölümünün sol altındaki üçüncü şeye tıklayacağım. Beyaz maske geldi. Fırça seçeceğim. Fırçamın rengi siyah olacak. Ve fırçamın boyutunu büyüteceğim. Ve mesela gökyüzünde bu biraz önce keskinliğin yol açtığı iğrenç parça pinçik görüntüyü görmemek için burayı siyahla boyayacağım. Sonra alt tuşuna basıp maskenin içine gireceğim. Eksik yer var mı? Bakın şurayı atlamışız. Burayı da boyuyorum. Sonra tekrar alt klavyenin Option Mac'te tıklayıp bakın öncesi sonrası gökyüzü gördüğünüz gibi hiç etkilenmedi. Neden etkilenmedi? Çünkü beyaz maske koyup gökyüzünün olduğu yeri siyaha boyadım. Bu ilk örneğimizdi. İkinci örneğime geliyorum. Bu fotoğrafta blend if seçeneğini kullanacağım. Ne yapacağım? Ctrl J katmanı çoğalttım. Ne yapacağım? Keskinlik vereceğim. Herhangi bir yöntemle. Peki filtre, sharpen, keskinleştir, unsharp mask, keskinliği azaltma maskesi. Yine iğrenç bir hale getirdik fotoğrafı. OK dedim. Şimdi ne yapıyordum arkadaşlar? İki yöntem vardı. Ya burayı çift tıklıyordum ki mouse'la çift tıkladım. Burası açılıyordu. Ya da sağ klik Blending Options'a geliyordum en üstte açılan. Yani karışım seçeneklerine geliyordum. Şimdi bu fotoğrafta da gördüğünüz gibi ben bunu kapını biraz büyüterek yapayım daha iyi görün diye. Şöyle yapalım. Şimdi çift tıkladım. Burada keskinlik sebebiyle özellikle koyu tonlarda oluşan, ne demiştim size? Hep keskinlik gürültüyü koyu ton ve açık tonlarda yapıyor en fazla. Orta tonlarda daha az yapıyor. Daha az görünür oluyor daha doğrusu. Bu anlamda blend if bana nasıl yardımcı olacak? Unutmayın, üst tarafta keskin katman var, alt tarafta keskinleştirilmemiş katman var. Ne yapıyordum? Bunu biraz sağa çekiyordum. Sonra bunu biraz sola çekiyordum. Sonra üçgene tıklayıp alt tuşuna basıp bunu ayırıyordum. Sonra buradaki üçgene tıklayıp alt tuşuna basıp bunu ayırıyordum. Görüyor musunuz bilmiyorum ekranda ama özellikle şu koyu olan yerlerde bu gürültülü yapının yok olmasını istedim. Bu blend if kullanılmadan önceydi. Bu blend if kullanıldıktan sonra, hatta bir parça daha şöyle çekersem iyileştirmiş olurum gibi geliyor. Bir daha bakayım. Evet, bakın bu blend if öncesi. Bu da şimdi tıklıyorum. Bu da bu sürgüleri sağa sola çekmemizin etkisi. Tık tık. Gayet güzel bir yöntem. Ve OK diyorum. Ve ardından tekrar ediyorum.
Öncesi ve sonrası katmanın görünürlülüğünü açtım veya kapattım. Tekrar ediyorum, opasiteyi de bir parça azalttım diyelim ki. Etki tamamen geçerli olmasın. Şu şekilde geçerli olsun dedim. Ardından da bunu kaydetmek istiyorsam katmanların yanındaki hamburger simgesine tıkladım. Buradan Flatten Image ile, yani görüntüyü düzleştirle fotoğrafı JPEG olarak kaydedilebilir duruma getirdim. Blend if ile ilgili örneklerimiz bunlar arkadaşlar. Şimdi 6. farklı keskinleştirme yöntemimiz için tekrar slaytlarımıza dönüyoruz. Keskinlikle ilgili 5. bölümü burada bitirip 6. bölüme geçiyoruz. Sizler için hazırladığım videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olun ve çan simgesine tıklayın lütfen. Bir sonraki derste görüşmek üzere.